Ramazan'daki oruç farz oruçtur. Herkes bir ay kampa girecek, nefsini yenmeyi öğrenecek. Bundan sonra da Ramazan'ın dışında işte her ayda oruç tutarak, Zilhicce'de, Şevval'de, Muharrem'de, Aşure'de oruç tutarak nefsini yenmeyi öğrenecek insan. Nefsini zayıflatacak. İnsan yemek yemediği zaman başını önüne eğip şöyle ikindiden sonra çekildi caminin bir köşesine, ne güzel tefekkürlere dalar, ne kadar sevap kazanır, ne güzel ibadetler yapar aç olduğu zaman. Tok olduğu zaman "Hocam feyz alamıyorum." Neden? Miden dopdolu. Tıklım tıklım doldurdun mideni, kalp çalışmıyor. Tık tık atıyor da gönül çalışmıyor. Yani maneviyat çalışmıyor. Maneviyat tıkanıyor. Maneviyat açlıkta çalışır.